Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraberiz. Trigonometri iki tekrar üç videosunu çekiyoruz. Ee, bugün sizlerle beraber neler yapacağız? Şöyle ufacık bir tekrar geçelim. Burada tanjantın toplam fark formülünü uygulayacağız. Burada da toplam formülü geometri üzerinde uygulayacağız. Burada e, biraz daha işler değişecek. Onu birazdan göstereceğim neler yapacağımızı burada. Burada da toplam fark aslında ama e, farklı şeyler yapacağız. Burada da E, cos iki x'i açacağız. bir eksi sin iki x'i mutlaktan çıkaracağız falan. Bunlarla işlemler yapacağız. Bugün işlemlerimiz çok uzun. E, umarım hata yapmayız. Beraberce çok güzel yaparız. Ben yapacağımızı ummuyorum hatayı. Çünkü e, biz çok iyiyiz değil mi? Rasyonel adımlar olarak mükemmeliz. E, izleyicilerimiz de genelde çok mükemmel oluyorlar. Yani sizler de çok mükemmelsiniz. Ama ben hata yapabilirim. Ben sizden daha az mükemmelim çünkü. E, hata yaparsam yorumlarda uyarırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden birinci soruya başlayalım. Tan seksen derece eksi tan yirmi bölü bir artı tan seksen çarpı tan yirmi. Ben tan A artı B'yi biliyorum. A eksi B'yi de biliyorum. Tek tek yazacağım. Size de tekrar olsun. Tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Peki tan A eksi B nedir? Burası tan A eksi tan B oluyor. Bölü artık burası bir artı tan A çarpı tan B oluyor. Yani buradaki artı eksi oluyor. Buradaki eksi artı oluyor. Şimdi e, o zaman bu hangisine benziyor? Bir bakalım. E şuna benziyor değil mi? Tanların arasında eksi var. E aşağıda da bir artı var. O zaman tan A eksi B burada tan o zaman seksen eksi yirminin açılımı mı burası? E tan seksen eksi yirmi nedir? Tan altmıştır. Tan altmış kaçtır? Kök üçtür. Artık tan altmışın kök üç olduğunu bilin ama çizeceğim. Hata olmasın. A Y T artı bir netiniz gider yapmanız gereken. Bir de eksi sıfır virgül yirmi beş gelir. bir virgül yirmi beş netiniz böyle küçücük bir hatadan bir bölü kök üç dersiniz. Oradan gider yani B dersiniz gider. Burası otuz, burası altmış olsun. bir kök üç, iki olsun. Tanjant altmış neydi? Karşı bölü komşu. Kök üç bölü birden kök üç. Müş. Zaten biz bulmuştuk. Biz biliyorduk. Ezberliyoruz biz bunları değil mi? Şekildeki A B C üçgeninin B C kenarına ait yüksekliği A D olduğuna göre tan B A C değeri kaçtır? Buraya A dedim. Buraya B dedim. E ben tan A artı B'den B A C buranın tamamını bulabilirim değil mi? Neden? Bilmiyorum zaten. Birine A dedim, birine B dedim. O zaman buranın toplam tan değeri tan A artı B mi?
Tan A artı B dediğim şey de peki yukarıda da yazmıştım. Tekrardan yazacağım. Tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Şimdi tan A artı tan B. Öncelikle şuraları bulmamıza gerek var mı hipotenüsleri? beş, dört, dokuz daha kök on üç. Bulmamıza gerek yoktu. Hep tanjantla çalışacağız ama olsun. Şimdi tan A'mız kaç? Karşı bölü komşudan iki bölü üç artı tan B'miz kaç? Karşı bölü komşu dört bölü üç bölü bir eksi iki bölü üç çarpı dört bölü üç. Şimdi yukarıya topluyorum. altı bölü üç bölü bir eksi burayı çarptım sekiz bölü dokuz. Payda da bir var. dokuza genişlettim. Yani altı bölü üçte iki bölü bir bölü dokuz. E iki bölü bir bölü dokuz ne demek? iki çarpı dokuz bölü bir. Birinciyi sabit tuttum. İkinciyi ters çevirip çarptım. Bu iki nereden geldi? Belki görmeyen olmuştur. altı üçün iki katı biliyorsunuz yani. altı kere üç, altı bölü üç iki. iki çarpı dokuz on sekiz. O zaman bizim tan B A C dediğimiz şey, yani tan A artı B dediğimiz şey on sekizmiş. Hızlı bir şekilde diğer soruya geçelim. Çünkü bugün bir artı cos sekiz x bölü sin sekiz x ifadesinin x eşittir radyan bölü on altı için değerimiz kaçtır? Peki bizim radyanımız kaçtı? yüz seksendi. yüz seksen bölü on altıyı arıyoruz. Ama öncelikle sekiz x dediği için buraya sekizle de çarpalım. Çarpı sekiz. Yani ne oldu? iki, yüz seksen bölü ikiden doksan. O zaman bizim sekiz x'imiz doksanmış. Bunu biliyoruz artık. Diğeri de sekiz x. E yerlerine yazalım. bir artı cos doksan bölü sin doksan. Bu doksan, cos doksan ve sin doksanı karıştıran arkadaşlarınız var. Şuraya çiziyorum. Birim çember. Burası cos x. Ne kadar iğrenç bir birim çember oldu. Burası sin x. Durun ya, güzelleştireceğim ben bunu. Şimdi izleyin nasıl daha kötü yapıyorum. Bakıyoruz. Ama şuraya bir desem, şuraya bir desem, şuraya bir desem, şuraya da bir olsa. Sonra bunları şöyle yapsam, buradan böyle çeksem, buradan böyle yapsam. Yani, yani daha en azından bir şeye benzedi. Daha yamuk oldu yavaş yaptığım için ama o zaman en azından bir şeye benzedi yani. Şimdi burası kosinüs ekseni. Sıfırdayken kosinüs bir olur. Böyle gideriz gideriz gideriz, doksandayken kosinüsümüz buradan dolayı sıfır gelir. Sonra gideriz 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 eksi bir gelir yüz seksende. yüz seksen gitmiş oluruz. Gideriz gideriz iki yüz yetmişte sıfır. Gideriz gideriz üç yüz altmışta tekrardan bir olur. Sinüs de tam tersi. doksandayken bir oluyor ve farkındaysanız şurası kırk beş derece olsun. Şu nokta kırk beşinki olsun. Bunlar eşit oluyor ama kırk beşten küçük olduğunda, yani şurada benim kosinüsüm sinüsümden büyük. Onlar da buradan geliyor. Trigonometri bir bilmeniz gerekenler de bunları anlatma. Oradan izleyin. Şimdi cos doksan o zaman burada baktığımız zaman ne olacak? sıfır olacak. bir artı sıfır bölü sin doksanımız bir olacak. bir artı sıfırın bir bölü birden cevabımız o zaman Ceyhan olacaktır.
Şimdi uzunca bir soru. sıfır x pi bölü dört. Radyan bölü dört. Önce radyanımız neydi? yüz seksendi. O zaman radyan bölü dördüm de benim yüz seksen bölü dört mü gelecek? Şimdi yüz seksen bölü dört. Bazı arkadaşlarınız bölemiyor halen. Böyle tek tek yapıyor. Mesela dört diyor, dört diyor, on altı diyor. Sonra yirmi diyor. yirmide beş diyor. kırk beşi böyle buluyor. Ama artık şunlara alışın. Mesela üç yüz altmışı sekize bölmeyi. Sonra yedi yüz yirmiyi sekize bölmeyi, on altıya bölmeyi. yüz sekseni ikiye dörde bölmeyi. Sonra, e, yüz sekseni on beşe bölmeyi, on ikiye bölmeyi. on beş kere on ikide yüz seksen. Bunları artık, artık bir şey olmanız lazım. Hani hızlı olmanız lazım. Yapamayan, hani yapanlar tabii ki de var ama yapamayan arkadaşlarınıza söylüyorum bu lafımı. Şimdi o zaman bizim x'imiz sıfır, x kırk beş arası. Tamam. Cos iki x bölü kök içerisinde bir eksi sin iki x. E benim cos iki x'im bir dursun öncelikle. Ben kök içerisinde bir eksi sin iki x'i bir dışarıya çıkaracağım. Şimdi ben bir eksi sin iki x'i nasıl çıkarabilirim, nasıl çıkarabilirim diye düşünüyorum. Ee, benim bir eksi sin iki x'im şimdi, e, eksi sin iki x. Bu nasıl açılır? Karekök içerisinde sin x eksi cos x'in karesi değil midir? Şu tamamının. Şöyle karekök olsun. Çok iğrenç bir karekök ama olsun. Sonra bunlar kare ile karekökü yedim. Mutlak sin x. Şöyle yapalım. Eksi cos x olmaz mı? Şimdi mutlak sin x eksi cos x. Peki bu sin x eksi cos x olarak mı çıkacak? Yoksa cos x eksi sin x olarak mı çıkacak? Düşünüyorum, düşünüyorum. E ben bunu nasıl bulabilirim? Sin x büyükse normal böyle çıkar. Cos x büyükse eksili çıkar değil mi? Bakıyorum sıfır ile kırk beş arasında. Neyin büyüktür? Kosinüs x'in büyüktür. Büyük. O zaman bu eksili çıkar. Ben bunu eksiyle çarptığımda ne olarak çıkacak? Cos x eksi sin x olarak çıkacak. Peki cos iki x dediğim şey de benim cos kare x eksi sin kare x mi? Şimdi aşağıya ben bu bilgileri bir güzel bir yazayım. Cos iki x'im cos kare x eksi sin kare x'ti. Bölü. Peki benim bir eksi sin iki x'im de cos x eksi sin x miymiş? Cos x eksi sin x. Şimdi yukarıda iki kare farkı var. Neydi iki kare farkı? Şuraya küçük bir not düşeyim. A kare eksi b kare eşittir. A kare eksi b kare olduğu zaman a artı b çarpı a eksi b şeklinde yazabiliyorduk. Bu bizim bilmemiz gereken bir bilgi. O zaman yukarıya ben a dediğim şey cos x'e, yani cos karesi, cos x'e cos x eksi sin x Çarpı cos x artı sin x olarak yazdım. Bölü cos x eksi sin x. Aşağıda da bu var. E bunları ben yedim. Cos x artı sin x'im mi kaldı? Cos x artı sin x. Şimdi şıklara bir bakayım. Cos x artı sin x yoksa ona göre değerlendireceğim ama hemen varmış. Yoksa başka şeyler olsaydı mesela onları deneyebilirdik arkadaşlar. İşte e, kareköklü mareköklü bir şeyler olabiliyor ya da bambaşka şeyler. İşte bunların toplamlarına eşitlik falan veriyorlar. Şıklarda birazcık benzetmemiz gerekebiliyor trigonometride. Bakayım başka soruda hatta bunun örnek var mı? Var mı? Bunlar direkt çözüm olduğu için yokmuş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık trigonometriyi bitirdik. Eğer bu videodan başlayan arkadaşlarınız var ise, yani direkt siz şu an üçüncü videoyu izliyorsanız, trigonometri iki tekrar üç izliyorsanız, bir de bilmeniz gerekenler var. birin normal kosinüs sinüs teoremini falan da anlattım. Daha sonra birdeki genel tekrar var. birdeki genel tekrardan sonra ikinin tekrarlarında bu en son videoydu. Periyot soruları, esas periyot soruları çok sıkıntı oluyor. Hani tamam arkadaşlarınız geliyor bana da hocam diyorlar işte biz arc sin x'te işte götürüp yerine yazabiliyoruz falan diyorlar. Hadi onları bulabiliyorsunuz, kabul ediyorum ama ya mesela bilmeyen için ee, hangisi diyeyim? Ya şu soru mesela, bu soru tarzından çok çözmeyen arkadaşınız gidip de bunları yerine yazıp da tam B artı C'yi on sekizi bulamaz. Karşı bölü komşu hangi komşu diyecek yani. Karşıyı tamam da komşu hangisi diyecek. Zora düşeceksiniz. O yüzden olabildiğince soru tarzı görmeniz gerekiyor ve ben elimden geldiğince de tüm soru tarzlarından size almaya çalıştım. Tabii kendi soru bankalarınız da var. Onlardan da epeyce bir çözün. Ben de bunu isterim zaten. Çok çok çözmenizi isterim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.